Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Please diye bir oyun var. PLS. Onu oynayacağız. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir de nasılsınız, iyi misiniz? Bu şimdi Ankara'ya Levels yazıyor ya. Benim kazandığım maç. Hazırsanız direkt başlıyorum. 192 abone olmuşuz. Onun için de çok teşekkür ediyorum. Ve size bir şey diyeyim mi? 200 aboneye doğru son 8 abonemiz. O yüzden hızlı olun. Bayağı hızlandırdınız. Onun için de çok teşekkür ederim. Böyle oyun videoları gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Evet. Senin forman siyah olmasın ya. Böyle olsun. Karıştırırım sonra. Şuna pas. Santra bizden başladı ya. O konuda iyiyiz. Olamaz. Topu alıyordu. Hayır. Gol. Birazcık zorlucuydu ya. Son 3 saniyede gol atmışız. Güzeldi. O topu alayım mı ben istiyorsan kardeşim? Sen gol atmayı beceremezsin çünkü aynen aldım. Korner. Lan nasıl out niye? Oğlum korner olacak ya. Şöyle. Uy, güzel goldü ya. Güzel goldü. Ben de sevdim. 2-0 öndeyiz. Şöyle. Ben o topu alayım, sen beceremezsin. Teşekkürler. Alayım mı diyorum, hemen veriyorsunuz anasını satayım. Gol girerdi gibi. Kardeşim ben o topu alayım mı? Sen beceremezsin gol atmayı. Ver lan topu. Heh. Adam ol böyle. Hayır ya. Topumu ver. Hırsız. Hırsız. Hakkında ihbar çıkaracağım. Ver topu. Oradan bir çalayım. Evet.
Hadi. Anana ayaksız. Ayaksız. Böyle bir ayaksız görmedim ya. Onu nasıl atamıyorum mal ya. Ha? Hayır. Olamaz. Aldım o topu. Olamaz ya. Taç. Mal ya. Koş. Atakan. Aldı topu. Hayır. Aldım topu Atilla. Uy ya, o gol girerdi, öyle yapraklı gol olacaktı. Taç. Seni şöyle aynen. Hayır, girerdi. Vallahi girerdi. Kale birazcık ileride dursa vallahi girecekti ya o gol. Heh. Aldım topu. Hayır, çalım atacaktım. Çalıma girmeyeceğim bir daha ya. Sonra topu kaptırdım. Bakalım diğer bak. Tam size şutu gösterecektim. Gösteremedim. Kanka bir şey diyeceğim. Alayım bana topu. Topu bana ver. Topu bana ver. Aynen adam oluyor. Tamam. Gol. Nasıl gol? Bir dakika şuradan izleyelim aynen. Böyle yapraklı pas attım bildiğim adama. Pas tuşuna basmama gerek kalmadı. Şöyle. Ardından. Hayır. Bir dakika. Girerdi o gol bak. Ama girerdi bak. Teller yerinden oynadı aga. Girecek gibiydi aynı. Şuradan adamı alayım aynen. FIFA gelsin diyenler yorumlara evet yazsın.
Hayır. Evet. Korner. Aga böyle korner yaparlar. Al bakayım sen bunu. İyi, dur bir ben şunlara bir güzel bir çalım atayım. Korner. Korner. Lan nasıl ben yapmadım onu. Ben yapmadım lan, adamlardaydı top. Dur lan sen bana kaydın mı? Sen bana kaydın mı? Alayım ben o topu. 4-0 yapmazsam benim adım da Umut değil lan. Hatta 4-0 yapmazsam bu maçı YouTube kanalımı sileceğim ben. Ay YouTube kanalı elden gidiyor. Koş. Koş. YouTube kanalı elden gidiyor. Koş. Şöyle. Ve gol! Bu nasıl bir goldü be? Ölü yapraklı gol. Bana ölü yaprak diyorum. Gökkuşağlı gol. Oğlum ölü yaprağı çevirdim. Özür dilerim arkadaşlar. Ölü yaprak Roberto Carlos'un vurdu değil miydi? Şöyle. Korner. Bu sefer şut çekeceğim kaleye doğru. Şöyle. Ama giriyor diye. Mal ya bu oyuncular mal. 5-0 yapalım maçı. Gol. 90'a gol bir de. 90'a gol. Bak. Aynen 90'a gol. 87 ama 90'a çevirdik biz onu. 90'a tam gol oldu. Şunu. Oğlum Atişhane Icardi'nin gol atışına benzemiş biraz. Hangi takımlısınız yorumlara. Koş koş. Alayım ben o topu, alamadı. Alayım ben o topu. 6-0 6-0 6-0'a. 6-0'a gidiyordum.
6-0'a gidiyorduk. Erzincan. Erzincan'a doğru. Atakan. Verdi pası. Zaba. Zaba diye oyuncum var lan. Hayır. Koş. Olamaz. Ali al şu topu. Şuradan. Olamaz. Kaleye gol geliyor. Gelmeyecek o gol bir daha. Görmeyeceğim. Koş koş. Hangi takımları vs attırayım? Ya da hangi ülkeleri yorumlara yazın. Gol mü geliyordu ya? Pas. Uy, gole bak. Gole bak lan. O nasıl goldü be? Gol kralıyım anasını satayım. Dur ben o topu alırım şimdi. Geldim. Yani aldım sandım. Kaydım. Faul yapacağım. Yapacağım oğlum, dur lan. Ben bir faul yapayım da aklı adam. Aklı başına gelsin. Ya bana pas at. Direkt bana pas at. Kaleciyle gol atmaya çalışacağım. Koş kaleci. İyi. Kordi. Hayır, kale boşta, kale boşta, adam bir şut çekse. Adam şut çekse. Ayaksız boş kaleye şut çekemedi. Ayaksız ya. Şuraya. Sana atacağım direkt. Tamam koş. Amaç kaleciyle gol atmak. La kaleci alsana şu topu ya. Pas verme kimseye bak. Hayır. Olamaz. Koş. Kay. At çalımını. Hayır. At çalımını. Hayır. Kay. Kay direkt kay. Kay. Kay kay kay. Kay. Tamam.
Allah. Allah. Oğlum ölü yaprak yapma işte ya. Ölü yaprak yapınca, ölü yaprak diyorum. Gökkuşağı yapınca adamlar topu alıyor ya. Uy, o yapılıyor muydu lan? Geriye meriye uf. Erkek. Şöyle olamaz, hayır. Allah. Half time. Erzincan'ı ağlatıyoruz beyler. Ağlama Erzincan, ağlama. Allah. Evet. Koş. Lan nereye atıyorsun gerizekalı? Nereye atıyorsun gerizekalı? Ben yanlış kaleye gidiyordum değil mi? Yanlış kale, koş. Koş yavrum koş. Ben ne diyorum, niye hiç defans yok burada ya? Yanlış kaleye gidiyormuşuz. Allah Allah, bunu bana mecbur bıraktın İbrahim, sen de yapma lan. Orospunun piçi. Şunu tut. Koş koş. Allah, koş koş koş, tamam. Daniel. Koş. Hayır. Hadi koş koş. Topu kaptırma. Koş koş. Allah. Niçal koş. Uy güzeldi. Hayır mal. Uy 2-0. 2-0. Atla. Alayım ben o topu, alayım ben. Hocam faul, hocam faul. Harbi faul ama. Uy, ne biçim goldü be. Bak ben ilk başta gol girmeyecek zannettim. Gole bak. Gollerin kralıyım aga. 3-0. VS'ye gelecek var mı beyler?
Hadi bakayım. Hadi bakayım. Alayım ben o topu. Alayım o topu. Hadi hayır hayır. Offside. Nasıl lan? Top bana değmedi ama. Top karaktere değmedi lan. Offside nasıl bir şeymiş ya? G5 kaplumbağa. Hayır ararız. Bu şut nasıl kaçırılır? Bu şut nasıl kaçırılır? Sinirlendim, adamlara dalacağım kalmadı ya. Bu şutu nasıl kaçırırım ben? Hadi rovaşete çektiydim lan bir kere, onu hatırladım. Hay siktir ya. Bak. Kaçırılacak şut mu? Tam gol girermiş gibi durdu ya. Ha. Uy, sapla sapla. Güzel şut. Şutların kralı Umut. Değişik oldu lan. 5. golümüzü de atalım artık. Yavaştan. Videoyu kapatalım diyecektim. Ha. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz ve bay bay. Bir de şu kadroya bakak öyle kapatayım. Ya İbrahim'in çektiği şu şuradan şöyle gidiyor. Ama buradan böyle şey neydi? Buradan gelir şut çekti bak İbrahim. Atilla buradan. İçeri direkt ortadan geldi diye biliyorum. Pasını 4 kere verdi bak. Ali hep bu taraflardaydı zaten. İbrahim hep bu taraflarda kaleye doğru gitti. O da bu taraflardaydı. Diğer iki de bu taraflar işte. Onun kadrodaki adamlar burada. Adam zaten bana direkt gol atamadı. Bizim şey zaten kadro iyi. Herkes şey iyi, güzel. Adamların kadroları hiç bak. Bizim kaleci, onların kalecisi 3.5 yıldız, bizimki 6.5 yıldız.
O yüzden videoyu umarım, reklam çıktı, özür dilerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.